Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hatice. Bugün sizlerle birlikte Exploration Craft'ın dördüncüsünü çekiyorum. Arkadaşlar ben dördüncüsünü çekmiştim aslında. Madene başlamıştım, shop'uma bakmıştım. Ve başka şeyler de yapmıştım arkadaşlar. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim dışarıdan. Başka şeyler de yapmıştım arkadaşlar. Ama işte o videoyu atamadım, şarjım çok azdı. Video da kısa oldu, atmak istemedim. Şimdi tekrar shop'umuza bakacağım size göstermek için. Aldığım bazı şeyler var çünkü shop'tan. Onları göstereceğim size. Madende kalmışım en son. Bir çıkayım shop'umuza bakalım. Bir dakika arkadaşlar, yukarı yukarı yukarı. Bir sürü görevimiz var arkadaşlar. Ben evimin yanına çıkayım zaten, biliyorsunuz evimden önceki bölümlerden. Evet, hepsi büyümüş, birazdan toplarız bunları. Şimdi ben size shop'umuzu göstereyim hemen. Arkadaşlar taş var 128 tane. Sonra 150 liraya şey var arkadaşlar. Işık yani meşale. Yer işareti var. Çit var. Yine iş meşale var. Şey var arkadaşlar. Merdiven var. Ayakkabı var. Su kovası var. Bir de kapı var arkadaşlar. Ben su kovasını almadım. Çünkü su dolu olduğu için o kadar pahalı yani. Su dolu yani. Suyu ben kendim de doldururum nehirden. İşte aldıklarım da burada. Bir tane demir kapı, merdiven. Sonra ayakkabı. İşte burada da yer işareti var. Şimdi hadi madene gidelim arkadaşlar. Burada bildiğiniz üzere gizli yerimiz var. Şöyle. Biliyorsunuz böyle çıkıyoruz yukarı. O yüzden dikkatli olmalıyım. Ya, niye? Heh, tamam. Böyle. Bunlarla çok uğraşmıştık. Geçen böyle madene inememiştik. Şöyle yukarı çıkayım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar madenimize girelim. Buraya bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Geçen bölüm o birikleri yapmak için, yani tuğlaları yapmak için bayağı bir uğraşmıştık orayı. Toprakları kazmak için, biliyorsunuz topraktan yapılıyor. Bayağı bir kazmıştık orayı arkadaşlar. O yüzden ben oraya bir şey yapmayı düşünüyorum bu taşlarla. Kale tarzı bir şey. Şimdi şu taşları toplayalım arkadaşlar. Şöyle. Böyle böyle.
Arkadaşlar şimdi ben videoyu durduracağım. Sonra taş toplayacağım. Ve taş topladıktan sonra da geri geleceğim arkadaşlar. Bir dakika. Sizinle bir alt kata inelim. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şuna bakın. Bu bize torch yani meşale yapmamız için işimize yarıyor. Hemen bunları toplayalım, toplayalım. Yukarıda da var bir tane. Arkadaşlar çok mutluyum. Hop hop, gelin gelin. Evet bakın görevimiz de tamamlandı. Görevimizi de claimleyelim. Evet. Arkadaşlar bir kat aşağı indim. Çünkü burada toprak dediğim gibi. O yüzden şimdi ben videoyu durduruyorum. Taş toplayıp geri geliyorum arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar taş topladım bayağı bir, şuna bakın. Bir buraya kadar topladım, bir de şuraya kadar topladım. Yani buradan böyle buraya kadar topladım arkadaşlar. Ne kadar olmuş? 2 stack 42 tane kesinlikle yetmez. Ama gidip oraya başlayalım bence yine de. Gece mi acaba? Gündüz oluyor sanırım. Çünkü ben buraya girerken gece oluyordu neredeyse. Güneş doğuyor mu, batıyor mu? Doğuyor sanırım arkadaşlar. Tam emin olamadım o konuda. Evet doğuyor. Şimdi arkadaşlar şu taşlarımızı alalım. Aslında çıkmayacaktım ama kazmam bittiği için çıkmak zorunda kaldım. Biliyorsunuz yanımızda 2 tane kazma almıştık yanımıza. Şöyle. Şöyle. Şuraya toprak koyacağım. Toprakla çıkacağım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar ben kendimi garantiye alacağım. Buradan başlayacağım. 2. Şöyle 3. Allah düştüm. Böyle 4, 5, 6, 7 olacak arkadaşlar. 7 basamak. Ama ben önce şuradan çıkmayı başarabilirsem. Hop. Bam, bam. Şöyle. Buraya çıkıyoruz.
Şimdi bu kadar yeter. Şimdi aşağı mı atlayacağım ben? Şuraya kırayım. Düştüm arkadaşlar, düştüm. Arkadaşlar benim orada kazdığım taşlar buraya gelmiş. Yine 42 oldu. Şöyle çık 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 çık. Hop. Ay. Buraya. Hop. Hop. Şöyle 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 arkadaşlar. Artık buradan da yukarıya çıkılmaz bence. Biraz fazla olmuş. Hop. Artık diğer kalanını yapabilirim sanırım. Böyle. Buraya kadar yapacağım. Şöyle şöyle şöyle. Tekrar şöyle. Düştüm buraya. Koş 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 koş. Çok zahmet tekrar çıkması. Bari şuraya da taş koyayım. Hadi o da kalsın. Böyle. Böyle koyalım. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum şimdi, sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar daha demin bakın yine bir sürü taş kasıyordum ben. Bunu buldum. Bu ne sizce? Yanmış taş. O demir şeysiz arkadaşlar. Şimdi videoyu tekrar durdurayım. Ben taşlarımı kasayım. Bir sürü burada şey yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar taş kasıyordum. Yine bir tane daha demir şeysiz çıktı. Şimdi arkadaşlar ben onları da kasarım. Sonra birazcık daha taş kasmaya devam edeceğim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar daha deminki yerden bayağı bir çıktı. Bakın 14 tane oldu ve burada yine karşıma çıktı. Bugün maden yağıyor arkadaşlar bana. Bir meşale yapacak şey buluyorum. Bir demir yapacak şey buluyorum. Keşke bir de altın yapacak şey bulsam.
Yani ham madde bulsam. Bunlar biliyorsunuz ham madde. Arkadaşlar bende o kale olacak muhtemelen, 20 tane oldu bu arada. Kalemiz için taş topladım bayağı. Benim bir sürü katman vardı. Şuna bakın ne kadar gidiyor. Kaç stack olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6,5 stack'ten biraz fazla arkadaşlar. Şimdi gidip bu taşları kullanacağız kalemizi bitirmek için. Daha deminki taşlarla kalenin sadece bir duvarını bitirebilmiştim. Şimdi önce eve gidelim. Demirlerimizi fırına koyalım arkadaşlar. Ardından kalemizi yapmaya devam edelim. Şöyle şöyle gidelim. Arkadaşlar videoyu durduracağım eve gidene kadar. Yol çok uzun çünkü ve videonun çok uzun olmasını istemiyorum. 10 dakika oldu bile. Çok uzun videoları daha kanalım küçük olduğu için paylaşamıyorum. O yüzden ben eve gidince görüşürüz. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi fırınımıza giriyoruz. Bakın tam 20 tane yapabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an çok mutluyum. Hemen yapalım. Ama 16 da yapabiliyoruz sadece, değil mi? Sizce şuraya yer açalım mı derdi? Yok, açmayalım. Çok yavaş oluyor arkadaşlar. Ha, burada bir şey yokmuş da o yüzden olmuyormuş. Şöyle şöyle 10 tane odun kalsa bende yeter. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar şimdi kalemize devam edeceğiz. Önce uyuyalım diye. Uyanınca ben zaten yine kaleye başlayacağım birazcık. Sonra durduracağım. Ve kalemiz bitince sizinle görüşeceğiz tekrardan arkadaşlar. Şimdi ben hemen şunu kırayım. Tabii ki elimle kırdığım için gelmedi. Bakın arkadaşlar birinci duvarım bitti. Şimdi ikinciyi yapacağım. Şimdi tekrar geleceğim birazdan arkadaşlar.